Türkiye'de mesela Müslümanlar Gazze konusunda çok şey yaptılar. İç hassasiyetleri var. Mesela ben desem ki ben Türkiye'den daha hassas bir ülke görmedim bu konuda. Türk halkından daha hassas bir ülke görmedim. Abi bunu söylediğim zaman linç yeme ihtimalim var. İspanya'yı övsem yok. İspanya övmek safe zone benim için. Türkiye'de yaşıyorum ama İspanya'yı övmek safe zone. İngilizce falan metin okuyan bilir. İngilizler İngiliz kelimesinin geçtiği yerde kötü kelime kullanmazlar. Bir İngiliz beyefendisine yakışmayacak kabalıkta davrandı. İngiliz zekasına yakışmayacak fevrilikte davrandı. Cümleler böyle kurulur. Sizin kendinizle ilgili olumlu bir sıfat kurmanızda panikliyorsunuz. Mesela rahat söyleyeyim. Refah sınır kapısının Gazze'ye şeyi var. Refah sınır kapısı Bursa'da olsaydı, arkasında da Gazze olsaydı, karada tutabilirler miydi kapıyı? Tutamazlar değil mi? Hükümet insanları vurmak zorunda kalırdı. O kadar fazla insan giderdi ki oraya ancak vurarak engellemek zorunda kalırlardı. Ama Mısır'da var. Biz Mısırlıları bizden daha Müslüman sanıyoruz. Bu korkunç bir tablo hocam. Bunu söylesem ve ben açıklamasam, bir delil getirmesem sadece kendimizi övdüğüm için linç yiyebilirim. Çok rahat bir şekilde yiyebilirim yani. Ki yiyorsun da bunun benzerlerini. Defalarca yedik. Ben mesela Türk halkının bu kadar yoğun bir tabana yayılmış hisle yaşayacağını düşünmüyordum. Ya bu yıllardır olan bir his ama bu kadar geniş tabana yayılmış, belki işte bu meseleyle yatıp kalkan bir %20, %30'un oluşacağı gibi bir şey yoktu bende. Bizim ahlaki olan her davranışımızı politik bir şey atıyoruz. Oradaki politik davranışların hepsini de ahlaki alıyoruz. Niye İspanya Portekiz? Düşünen oldu mu hiç? İspanya Portekiz'deki insan ahlakı kalitesinin İngiltere'den daha iyi olmasıyla mı alakalı bu? Politik hiçbir şey yok. Endülüs. Birincisi bunlar Katolik ülkeler. Bunların ihtişamlı imparatorluklarını da İngilizler yıktı. Yahudilerle beraber. Bunların Yahudi nefreti omurilikte. Sadece sen olduğun için ya da şey olduğu için değil. Adam normal var zaten o onda. Üstüne biniyor. Galler diyorsun mesela. Niye Galler? Aynı mekanizma. Sen bunların hiçbirisini politik yorumlamıyorsun ama dönüp buradaki Müslüman her hareketini politik yorumluyorsun. Niye? Çünkü ahlaklı göreceksin öbür türlü. Ya Türkiye'de bir adam nasıl iyi olabilir abi? Türkiye'de bir adam nasıl iyi bir entelektüel üretim yapabilir? Bu algı inanılmaz bir şey.